Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Önce ikiye sonra dörde katladım. Benim çalışacağım beden kırk altı beden. Kumaşım e, penye kumaş. E, yanları dikişsiz olacağı için e, kumaşımızı bu şekilde katlamamız gerekiyor arkadaşlar. Önce ikiye sonra dörde nasıl katlayacağız? Basenimizi dörde böleceğiz. Benim çalışacağım basen yüz on iki bölü dört yapıyorum. E, yirmi sekiz santim. dört santimde ön ağ ekliyoruz. Yani şu üstteki kalan kumaşımız ön olacak paçamız en az otuz iki santim olmalıdır. Şimdi ben kumaşımı otuz ikiye göre üstünü katladım. Altı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Öncelikle kumaşımın üzerinden bir temizleme çizgisi çekiyorum. Evet. Kendinden lastikli olacağı için kullanacağımız lastiğin ölçüsünde pay iniyoruz. Şu şekilde ben beş santim pay iniyorum. dört santim de ön düşüklüğü için iniyorum. Şimdi bu indiğim yerleri hemen çiziyorum arkadaşlar. Pijamamın boyunu doksan beş santim yapacağım. En son indiğim çizgiden tutuyorum. doksan beşi şu şekilde işaretliyorum. iki santim, üç santim de kıvırma payı veriyorum hemen. Pijamamın boyunu da çiziyorum. Evet. Şimdi pijamamızın <clears throat> dizini buluyoruz arkadaşlar. Dizi nasıl buluyoruz? Pijamamızın boyunu ikiye bölüyoruz. doksan beşi ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Şimdi doksan beş bölü iki eşittir kırk yedi buçuk. Artı altı santim ekliyorum ve elli üç buçuk santim benim diz boyum. elli üç buçuğu buradan işaretliyorum. Ve hemen burayı da diz hattını düz bir şekilde çiziyorum. Şimdi oturum yüksekliğine geliyoruz arkadaşlar. Bizim oturum yüksekliğimiz basen bir bölü dört yani yirmi sekiz santim. Şimdi yirmi sekiz santimden kullanabiliriz. Ama ben bunu şöyle yirmi altıya çekmek istiyorum. Evet. yirmi altı olsun benim basenim.
Oturum nasıl bulunuyor derseniz arkadaşlar, basen bir bölü dört yaparak oturumu buluyoruz. Evet. Şimdi buraya basen hattımı yerleştiriyorum. yirmi sekiz santim. Hemen bunu yukarı taşıyorum. Şöyle yirmi sekiz santim. Bu ölçümüzü yukarı taşıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde yukarı taşıyorum. Hemen şuraya dört santim A ölçüsünü çıkıyorum. dört de yukarıya çıkıyorum ve ön ağımı pratik bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Diz ölçüsüne gelince benim diz ölçüm yirmi dört santim. Şuradan dizimi işaretliyorum. Paça ölçüm yirmi bir santim. yirmi birden de buradan paçamızı işaretliyoruz. Paçadan düz dize kadar olan yeri cetvelle düz olarak çiziyorum. Dizden sonra olan ön ağımı ise bakın riga cetvelimle, yalnız şuraya dikkat ederek bakın aşağıyı düz karşılaması gerekiyor şu şekilde. Riga cetvelimizi bu şekilde yerleştirerek çiziyoruz. Dizden biraz açılma yapıyor. Hiç önemli değil, açılabilir. Ve şu şekilde ön ağımı çiziyorum. Şimdi kesime geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi üstten düz bir şekilde dört katı birden kesiyorum. Ağımı da dört katı birden ön ağımı kesiyorum. İki katımızı alıyoruz. Şimdi pijamamın iki katını kaldırıyorum ve gördüğünüz gibi iki kat olarak ön paçamı kesiyorum. Kesinlikle dört kat kesmiyoruz burada. İki kat olarak ön paçamı kestim. Burayı da atıyoruz. Evet. Paçamı da dört kat olarak kesiyorum. Biraz şöyle ilerleyip bırakıyorum. Evet, şimdi ön paça, arka paçaya geldiğimizde dize kadar iki santim pay veriyorum. Paçadan da iki santim pay veriyorum. Ve burayı cetvelimle düz bir şekilde birleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, bakın burası ön ağımız. Şimdi arka ağ hesaplamasına gelince arkadaşlar, basen bir bölü sekizi olacak şu şekilde. Bizim basenimiz yirmi sekiz santimdi. Yani ön paçamız yirmi sekiz santim. Bunun yarısı on dört santim. Demek ki bizim arka ağımız on dört santim olacak. Ama nereden? Bakın şuradan, ön baldırdan, ön paçadan tutuyorum. on dördü yerleştiriyorum. Arka ağımı işaretliyorum. Ve buradan bir buçuk santim aşağıya inme yapıyorum. Ve arka ağımı buluyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi riga cetvelimizi arka ağımıza yerleştiriyoruz. Bakın şu şekilde arka ağıma yerleştiriyorum. Ön ağda olduğu gibi burayı düz karşılaması gerekiyor. Burada da yine dizden biraz açılma yapılıyor. Yapabilir arkadaşlar. Biz cetvelimize uyacağız ve doğru bir ağ çizimini bu şekilde yapmış olacağız. Evet, şimdi pijamamın arka ağını da kesiyorum. Yanları dikişsiz kendinden lastikli pijamanın kesimi en kolay şekli budur arkadaşlar. Şimdi ön düşüklüğümüzü yapacağız. Evet. Ön için dört santim yükseklik vermiştik. Şimdi şuradan dört santimi işaretliyorum. Ve düz cetvelimle arkaya hiç dokunmadan şu şekilde çizerek kesiyorum. Evet arkadaşlar, pratik kendinden lastikli pijamamızı kesmiş bulunuyoruz. Şimdi dikişe geçiyoruz. Öncelikle ağları dikeceğiz. Sonra bacak arasını, lastiğimizi takıp pijamamızı pratik bir şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, bu ölçüde bir pijama için yetmiş yetmiş beş santim lastik yeterlidir.
Çeviriyorum ve hemen bacak arasını dikiyorum. Paçadan başlıyoruz. Pijamamızın dikimi bitti arkadaşlar. Şimdi çeviriyoruz ve lastiğimizi takacağız. Bedenimize göre kestiğimiz lastiğimizi pijamamıza takıyoruz. Pijamayı dörde bölebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ortalarda dikiş var zaten. Kenarına bir çıt atalım. Diğer kenara da bir çıt atalım. Lastiğimizi de buradan diktik. Şöyle ikiye bölüyoruz. Sonra da dörde bölerek işaretliyoruz. Evet. Arka bedenden dikişli yerimizi yerleştiriyoruz. Biraz diktikten sonra işaretimi tutuyorum. Bakın çıt attığım yere kadar çekiyorum. Bu şekilde yaparsanız lastiğiniz çok güzel dikilir arkadaşlar. Büzgüleri eşit bir şekilde dikilir. Hemen dikişe de buradaki işaretimi getiriyorum. Lastiğimi çektiriyorum. Lastiğimi kestirmeden dikiyorum. Evet. Çıtımızı işarete getiriyoruz. Belimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi pijamamızın lastiğini düz makinede dikeceğiz.
Evet, bu şekilde pijamamın lastiğini Şimdi pijamamın paçalarını dikiyorum. Pijamamı ütüleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırk altı beden pijamamız çok güzel bir şekilde dikildi arkadaşlar. Pratik, bundan kolayı yoktur arkadaşlar. Cepsiz pijamalarınızı bu şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.